Çeşitimiz Ceyhan doksan dokuz. Fare de burada bayağı bir zarar yapıyor.
Ee, burada ayçiçek yeriydi ya bura.
Kardeşim şunu bir dakika tutar mısın? Şu küllemeyi gösterelim.
Bir dakika.
Şöyle netlersen daha çabuk, daha çok görünür. Şurada un serpmiş gibi. Görünüyor mu? Biraz gözle görünüyor.
Görünüyor ha. Az görünüyor.
Külleme başını almış gitmiş.
Aha.
Ben
Yo var ya. Üç tane baktım, ikisinde var külleme.
abi bura, bura kaç dönümde?
elli beş dönüm.
Şöyle getir kardeşim. Bak burada biraz daha net. Külleme işi.
Aynen öyle.
Külleme bu sene yoğun.
Hmm. Pas ilacı öldürüyor mu onu?
Pas ilacı aynen aynen.
Hı.
Bizim pas ilaçlarının içerisinde strobin grubu yer aldığı için külleme, septorya, pas hepsine geliyor.
He. Hı.
Pas hastalıklarının hepsine geliyor.
Hı.
Kök boğazında problem var. Bura sürekli ekiliyor. Dayım burası ne zamandır buğday ekiliyor?
İki sene falan olmuştur.
İki sene falan olmuştur. Bak havalar kurak gidiyor ya. Bir nevi kök boğazı da yapmaya başlamış. Kök boğazı çürüklüğü. Yeni yeni kökler atıyor ama kök boğazı ile ilgili problem de var burada. Şeylere baktığımız zaman, bak şunlara baktığımız zaman ölü dokular var. Yeni yeni kökler atıyor. Yani bitki mücadele etmeye çalışıyor. Biz bunu şeyle e, bunun içine abi bitki besleme falan da atacağız.
Şey attım bunun ha, çinko bilmem ne
Besleme atın zaten ya. Besleme. Onu atacağım da zaten de bir tane daha
Çünkü labin,
attım zaten.
devam edeceğim.
labin mi kullandın? Şu buraya ot ilacı ne kullandın?
Adını şimdi. Ya o ilacı Topik. Öteki neydi?
Şey mi? Lintur mu?
He, Lintur'dan yani he he.
Lintur'la topik mi kullandın? Tamam, biri dar yaprak, biri geniş yaprak.
He.
Onun içerisine bir şey kattın mı?
Yok, o sonradan attım işte o çinko magnezyum bilmem ne türü yaprak gübresini ayrıca attım onu.
Tamam abi. Şey de başlamış. Septorya bir taraftan başlarken bir taraftan da pasta başlamaya pasta başlıyor.
Aynen öyle.
İlk etapta sarı pas kendini belli etmeye başlıyor yavaş yavaş. Külleme bak yaprak köşelerinden de başlıyor yavaş yavaş.
Aynen öyle.
Alt yapraklarda sarı.
Kullandığın ot ilacı da kendini göstermeye başlamış abi. Büyümez artık bu.
He.
Ölür gider yani. Şunu yakmış zaten.
Otla, otla ilgili şey bir şey yok ya.
Herhangi bir sıkıntı yok ot ilacında.
Ee, bir, o zaten durmuş. Hani onu geçen bak. Bir hafta on gün aldı herhalde.
Bura elli dönüm dedin abi sen.
Yani elli beş dönüm biliyor ama biraz eksiği var ha.
Tamam, elli dönüm.
He.
Biz buraya Amistar vereceğiz.
He.
Dasterin kaç litre senin?
Dasterim sekiz yüz litre.
Kaç dönüm atıyorsun?
yirmi sekiz dönüm falan atıyor.
Tamam, iki daster de atacaksın.
He.
Dekara ne? otuz, e, otuz litre falan su düşer. otuz litreyi de belki biraz otuz litre falan su düşer.
Fazla mı su?
Yo yo, su miktarı yeterli. Buğday büyüdüğü zaman su miktarını biraz daha arttıracağız. O sekiz yüzlük dasterle diyelim yirmi sekiz dönümü atıyorsan yirmi dekara düşüreceğiz.
He.
kırk litre suya çıkacağız.
He.
Çünkü bitki boyu e, yeşil aksam ne kadar fazla olursa su miktarı o kadar fazla olması gerekiyor.
İhtiyacı artar.
Aynen aynen. Var biraz kademeler var. Sen buna e, taban gübresi olarak ne attın abi?
yirmi yirmi.
yirmi yirmi kaç kilogram kullandın?
otuz.
otuz kilogram. Onun arkasına ne kullandın?
Onun arkasından şey aldım.
Üst gübresi olarak
otuz üç kilo nitrat attım.
otuz üç, ya şey, o otuz üç nitrat demek biraz yanlış olur. Sülfatla şey, amonyum sülfatla üre karışımı.
He he şey İbrahimgil'in oradan aldım işte.
Bir de içerisinde kükürt var. Tamam, biliyorum. Alp ateşin.
He.
Tamam. Kaç kilo attın abi ondan?
otuz kilo.
otuz kilogram. Çok atmışsın aslında da. Şimdi yağmur yağ, yağmur yağacak ya.
Allah'ın seversen. He.
on beş kilogram üre ya da otuz üç dediğimiz.
Şimdi mi?
Aynen, yağmur yağacak ya şimdi.
He.
Çünkü e, yağmurun önüne at ki biraz şeyler de kademeler de kapansın.
He.
Biraz boyu yapsın.
Öyle mi?
Dal yapsın.
Hı hı.
on beş kilo, on beş kilogram yeterli.
He.
Onun arkasına artık buğdayın gelişimine göre azotu bölerek vereceğiz. Azot yıkanan bir element olduğu için bölerek vermek daha uygundur.
Hı. Bölerek derken dasterle mi?
Parça parça. Dasterle değil ya.
Gene gübre.
Elle atacaksın.
He. Allah Allah.
Şimdi taban gübresini bir sefer atarız. Fosfor var içerisinde, potas olur. Bir sefer atarsın. Ama azotu parça parça verirsin.
He.
Çünkü her yağmur yağışında yıkanıp gidiyor.
He.
Veya diyelim sen atıyorsun, yağmur yağmıyor. O şekilde de azot kayıpları çok oluyor.
Şimdi biz buna normal atsak on beş yerine yirmi kilo bıraksak olmaz mı?
Kurtaramazsın.
Öyle mi?
Sezonu bitiremezsin.
He.
Bunun belli bir zamanı var. Belli bir zamandan sonra azot artık etkisi kaybolup gidiyor.
Ha yani on beş on beş iki defa atacağız.
Ya on beş on beş olur veya diyelim on beş yirmi olur. Buğdayın durumuna göre. Şu an hava kurak gidiyor zaten.
Evet.
Ama hastalık da ciddi safhada yani.
Hava da kurak gidiyor ya.
O zaman hemen pası atalım.
Hemen atman gerekiyor. Ama şu esintinin durması lazım.
E, o artık ne zamana ona bakarız da hava durumunu bilmiyorum da.
Esinti durduktan sonra atacağım. Var, bir yağmur bekleniyor.
Yağmur te pazara gösteriyor. Buraya bölgesel bakıyorum ben.